Osman Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Veysel Hocam. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, İstanbul Kariyer Merkezi ile Gelişim Yolculuğu ortak yayında karşınızdayız. Tabii bu yayında tercih sürecini nasıl yönetmeliyiz konusunu ele alacağız. Amacımız sizin akıllı, bilinçli tercih yapmanızı sağlamak. Bu süreçte 5 adımda neler yapabiliriz? Özellikle bunu paylaşıyor olacağız sizinle. O zaman hemen sözü uzatmadan geçelim. Evet Osman Hocam, tekrar hoş geldin. Buyurun bir başlayalım.
Evet, tekrardan hoş bulduk hocam. Tercih süreci çok önemli. Özellikle bu yıl 3 milyon 200 bin adayın girmiş olduğu bir sınav. Bu anlamda çok farklı sayının çok olduğu ve kontenjanlar açısından bakıldığında da bu oranda kontenjan artışında olmadığı bir tercih dönemindeyiz. Tabii tercih dönemi her zaman çok önemli. Çünkü insanlar nihayetinde kariyerini planlıyorlar ve kariyerini planlarken de bir takım şeylere dikkat etmelerinde fayda vardır. Onun için bugün itibariyle başlayan ve 5 Ağustos'a kadar devam edecek olan tercih dönemini ben şimdiden bütün öğrencilerimize, ailelere iyi olmasını, verimli olmasını, başarılı olmasını temenni ederekten başlayayım.
Evet, ben de hayırlı olsun dileklerimi iletiyorum. Buyurun. Bir giriş yapın hocam. Buyurun bir giriş yapalım.
Şimdi şöyle, öncelikli olarak tercih süreci 18'inde sınav sonuçları yayınlandı. 18'inde yayınlanan bu sınav sonuçları işte bugün resmi olarak tercihler başladı. Bugün asıl kılavuz da yayınlanmış oldu.
Hı hı.
5 Ağustos'ta tercihler bitecek. Yani birinci tercih dönemi bu şekilde olacak. Tercihi tabii yaparken öncelikli olarak aslında istatistiki ve sayısal verilerden istifade etmek gerekiyor. Yani geçmiş yıllarla bir kıyas yaparaktan, geçmiş yıllardaki ortalamalardır, kontenjanlardır, öğrencilerin başarı durumlarıdır. Aslında bir kıyas yaparaktan bir yönüyle tercihe hazırlık yapmakta ve tercih sürecini yönetmekte fayda vardır. Şundan dolayı şimdi nihayetinde işte her yıl ortalama 2 milyon 600 bin, 2 milyon 500 bin aday sınava giriyordu. Bu yıl 3 milyon 200 bin aday sınava girdi.
Evet.
Tabii bu kadar çok olmasının temelinde barajların kaldırılmış olması önemli bir etkendi bunda. Bu kadar sayının artmasında.
Evet, bir şey söyleyeyim hocam. Herhalde girenlerin birçoğu artık nasılsa baraj yok, biz bir bakalım, bir kendimizi görelim diye girenlerin sayısı da oldukça fazla olduğunu düşünüyorum. Bu da biraz yığılmayı getiriyor ama asıl lisans ve ön lisansta girme olayı, yani yığınsal anlamda daha az bir öğrenci. Zaten toplam herhalde 1 milyon kişi ikisinde toplam aşağı yukarı girecek.
Şimdi şöyle, evet.
Kontenjan anlamında. Buyurun.
Şimdi şöyle, normal şartlarda 12 sınıf öğrencilere baktığınızda 2021'deki 12 sınıflarla 2022'deki 12 sınıflar aşağı yukarı aynı. Birinci derecede mezun dediğimiz öğrenciler, yani geçen yıl yerleşemeyip bu yıl mezuna kalan öğrenci sayılarıyla bu yılki sayılar aşağı yukarı aynı. Burada sayıyı farklılaştıran asıl biraz önce sizin de bahsettiğiniz gibi barajların kaldırılmış olması. Yani böyle bir çok geçmiş yıllarda mezun olup üniversiteyi kazanmış veyahut da üniversiteyi kazanamamış, yani nasılsa baraj yok deyip de nihayetinde bu yıl sınava başvuranlar.
Hı hı.
Tabii ki mesele bir niceliksel anlamda meseleye bakmak lazım.
Hı hı.
Bir de şu açıdan bakmak lazım. Şimdi geçmiş yıllarda işte 2020'de veya 2021'de TYT'de Ne kadar öğrencinin tercih hakkı olurdu? Kaç öğrencinin tercih hakkı olurdu? 2021'de, 20'de ve 22'de sayısalda, sözelde, eşit ağırlıkta ve dilde kaç öğrenci tercih yapabilecek? Bu yıl tabii şöyle bir farklılık var. Mesela 2021'de TYT'de 1 milyon 620 bin aday tercih yapabilecekken bu yıl 2 milyon 911 bin aday tercih yapacak. Şimdi bu tabii ki tamamen başarı değildir. Şimdi geçmişte TYT'de tercih yapması için bir baraj vardı. Bu yıl baraj değildir. Puanı hesaplanan bütün adaylar, TYT puanı hesaplanan bütün adaylar tercih yapacak. Demek ki 2 milyon 911 bin adayın puanı hesaplandığı için bu adayların tercih hakkı var.
Araya girebilir miyim hocam? Şuraya vurgu yaparsak bu 2 milyon 911 bin kişi içerisinde 1 milyondan sonrasının aslında işi yarışma, çünkü sonuçta bir yarışma sınavıdır bu.
Tabii ki lütfen.
İşi biraz daha zor. Yani belki ÖSYM barajı koymadı ama kendiliğinden bir baraj oluşmuş olacak. Yani bunu da bir vurgulayalım, öğrenciler rahat olsunlar veya bazıları fazla yukarıda bir beklentiye girmesinler anlamında gerçekçi olmakta fayda var diye düşünüyorum.
Gerçekçi olmakta fayda var. Yani mesela geçen yıl diyelim ki okul 1 milyonda kapatmış, 2 yıllıklar için ifade edeyim. Bu yıl işte 2 milyon 9 bin aday var ve bu tercih yaparken neye dikkat edecek? Yani arada çok müthiş bir farklılıklar var. Kontenjanlar, biraz sonra kontenjanlar üzerinde duracağız. Yani kontenjanlar aşağı yukarı belli. Özellikle bu yılın özelliğinde dikkat etmek gerekiyor. Mesela özellikle YKS'de alanda bu durum daha da bariz bir şekilde karşımızda duruyor. Geçen yıl 390 bin aday 4 yıllık tercih hakkına sahipken bu yıl 1 milyon 429 bin aday tercih hakkına sahip. Sözelde geçen yıl 563 bin kişi tercih yapabilecekken bu yıl 1 milyon 494 bin aday tercih yapacak. Eşit ağırlıkta geçen yıl 587 bin aday tercih yapacakken bu yıl 1 milyon 780 bin aday tercih yapacak. Yani bu anlamda gerçekten birkaç kat her bir alanda bir öğrenci tercih yapacak olan bir öğrenci var. Bu da ister istemez adayların, velilerin yani soru işaretlerini daha çok arttırıyor bu anlamda. Ama en istikrarlı olan dil grubu oluyor. Dil grubunda çok bariz bir şey olmuyor. Yani hem sayı açısından hem de 2020-21'e baktığınızda birbirine çok yakın. Bu yıl tabii ki birazcık sayı fazla. Bu da puan hesaplanmasıyla alakalı. Ama mesele şu açıdan bakmak lazım. Özellikle sayısal, sözel, eşit ağırlık tercih yapacak olan adaylar geçen yıldan çok birkaç katı fazla öğrenci bu yıl tercih yapacak. Onun için tercih bu yıl çok daha teknik olmak gerekiyor. Çok daha dikkatli olmak gerekiyor.
Evet. O zaman hocam şöyle diyebilir miyiz? Sayısal sözelde bir geriye alırsak hocam, sayısal sözel eşit ağırlıkta aşağı yukarı 1,5 milyon civarında kişi hak ediyor. Önce şunu vurgulayalım.
Evet, tercih hakkı.
Hak ediyor. Tercih hakkını elde ediyor.
Tercih.
Belki 0,5 net bırakması bile buna yeterli geliyor.
Ama iş tercihler noktasına geldiği zaman, başarı sıralamasına göre geldiği zaman birçoğu kendiliğinden elenecek. Yani öğrencilerin bunu bu kadar abartmalarına gerek yok. Zaten kendiliğinden elenme söz konusu olacak diye düşünüyorum.
Nihayetinde evet, bir taraftan çok fazla diyelim ki bir talep var. İşte rakam açısından sayısalda baktığınızda 1.429.000. Ama bir taraftan da kontenjanlar var. Kontenjanlar bu oranda artmadığından dolayı nihayetinde onun için ben özellikle 25 yıldır ben tercih yapıyorum ki siz de aşağı yukarı <laughs> o oranda tercih yapıyorsunuz. Çok fazla sınavlar, sınav sistemleri değişti. Yani geçmiş yıllara baktığımızda bu yıl kadar sayı anlamında bu yıl kadar farklı olan bir yıl olmadı ve olmayacak da zaten.
Evet. Nicelik olarak bayağı yüksek.
Bir sonraki yıl, evet, bir sonraki yıl nihayetinde bu yıla benzeyeceğinden dolayı aşağı yukarı eğer barajlarla alakalı bir farklı durum olmayacaksa.
Doğru.
Onun için bu yılı birazcık daha tercih noktasında dikkat etmek gerekiyor. Daha hassas davranmak gerekiyor. Daha teknik açıdan bakmak gerekiyor ki bunun üzerinde zaten ileriki süreçte duracağız.
Hocam şunu tekrar vurgulayayım çünkü öğrenciler bana hep sorular geliyor. Öğrenci korkarak işte hocam 55K'yı yaptım, işte şuraya girebilir miyim, buraya girebilir miyim diye. Ben şunu vurguluyorum. Evet, nicelik olarak artmış durumda ama devreye nitelik girecek. Yani sonuçta bu bir sıralama sınavıdır. Kimin sırası netine göre başarı sırası yüksekteyse o kişi zaten istediğini alacaktır veya belirlediği, hedeflediği bölümlere, programlara yerleşecektir diye düşünüyorum. Evet, yıllara göre test ortalamaları.
Evet, mesela bu en çok şu konuşuluyor yani çok yığılma var, yığılma var, yığılma var. Yani işte sınavdan sonra daha mutlu olan bir kitle sonuçlar açıklanınca hiç o kadar da mutlu olmadı yani bu kitle.
Hı hı.
Genelde işte bize ve size de gelen sorularda veya eğitimcilerden daha çok mesela gelen sorularda hem sayısal hem eşit ağırlıkta sözelde özellikle adayların beklediği başarı sırasının çok ama çok altında başarı sıralarının geldiğiyle alakalı. Şimdi bu aslında yani bunu doğru yorumlamak için temel bakmamız gereken şey şu.
Evet.
Bu yıl TYT'de ve AYT'de sınavın her bir dersteki ortalaması ne olmuş? Şimdi sınavdan hemen sonra sizin de mesela asıl branşınız Türkçe ve Türkçe ile alakalı bir değerlendirme yapıldı değil mi? Hemen sonra Türkçe soruları çok zor gibi bir değerlendirme yapıldı.
Evet, evet.
Tabii ki o sınavdan hemen sonra bu değerlendirme normaldir. Yani hani burada bir anormallik yok. Fakat acaba Türkçenin bu kadar zor olduğunu söyleyen adaylar veya çevreler şimdi sonuçlara baktığımızda durum bambaşka bir şey gösteriyor. Bakın son 4 yılda ben hani çok rakamlara boğma adına değil fakat meselenin doğru anlaşılması tamamen buna bağlı.
Hı hı.
Burada da mesela son 4 yılda Türkçe ortalaması şöyle olmuş. 2019'da 12. sınıflarda 15 net olmuş 40 soruda.
Hı hı.
2020'de 14 küsur olmuş. Yani birbirine çok yakın. 2021 biraz daha kolay gibi algılanmıştı. 18.7 olmuş. 2022'de çok zor dediğimiz bu Türkçe ortalaması 19.3 olmuş.
İlginç, yükselme var.
Yani dolayısıyla evet.
Herkes tersini söylüyor ama burada yükselme var. Güzel bir şey, evet.
Şimdi bu net artışları neyi oluşturuyor? Evet, sizin daha yüksek puan almanız ama aynı zamanda daha vasat bir başarı sırasını yakalamanızı sağlıyor.
Evet.
Matematiğe bakalım. Mesela matematik 2019'da 6 netmiş 12.
Evet.
sınıflar. 2020'de yine 6 net, birbirine çok yakın. 2021'de 5.5, 2022'de 8 net, 8.1 net.
Evet.
Şimdi iki tane temel derste başarının bu kadar arttığı bir yerde tabii ki yığılmalar, yani yüksek netler, yüksek puanlar ama neticede yani 2001 ile 21 ile kıyas edilemeyecek başarı sıraları getirdi.
Evet.
Aynı şey AYT için de geçerli özellikle. Ha bu şu özellikle hani öğrenciler hep şunu diyor ya, ya kolay olsun. Kolay olunca tablo böyle oluyor.
Evet.
Biz bunu 2020'de de yaşadık. Tamam, 2020 hani pandemi süreciydi vesaire, o özel bir yıl.
Evet. Yani hocam testlerin seçici, eleyici olması gerekiyor. Ölçücü olması gerekiyor.
Kesinlikle.
Bu çok önemli bir olay. Belki kolayımıza geleni istiyoruz ama kolayımıza gelen de işimizi zorlaştırıyor. Böyle bir tablo karşımıza çıkıyor. Buyurun.
Burada şöyle bir şey olmuyor Veysel Hocam. İyi öğrenciyle, yani bilgi anlamında tabii ki, bilgi anlamında iyi öğrenciyle vasat öğrenci arasında çok bir seçim, yani seçicilik olmuyor.
Hı
Böyle olunca iyi hazırlanan aday maalesef daha yüksek net, daha yüksek puan ama başarı sırası daha vasat oluyor. Bunun sıkıntısını adaylar daha çok yaşıyorlar.
hı.
Yani ben bu netlerle 2021'de 6000'e girerdim. Şimdi bakıyor 28.000'de. Dolayısıyla bu da ister istemez bu demoralize olma durumunu oluşturuyor.
Ama demoralize olmaya gerek yok değil mi hocam?
Bunun gerek yok.
Ya, gerek yok.
Tabii ki yani gerek yok. Ona göre <laughs> gerek yok.
Birazdan geleceğiz çünkü orayı açacağız. Rahat olun arkadaşlar, bizleri izleyin, rahatlayın.
Evet.
Size çok güzel bilgiler vereceğiz. Kendi yolunuzu çizeceksiniz inşallah. Devam edelim hocam.
Şimdi bu da neye yansıyor? Puanlara yansıyor. Özellikle ham puanlar açısından bakalım. 400 puan alan TYT'de 2019'da ilk 30 bine giriyormuş. 2020'de 42 bin, 2021'de 12 bin, 2022'de 70 küsür bin.
Evet. 70.
Biraz tabii ki burada aday sayısının fazlalaşması vesaire bunda etkili. TYT'de hani çok ölçücü olmasa da AYT yönüyle baktığımızda mesela sayısal özellikle 400 puan. 2019'da 27 bininci oluyormuş ham puanda aday. 2020'de 51 bininci oluyormuş.
Sayısalda tabii bu.
2021'de sayısalda 9 bininci oluyor aday.
Hı hı. 2021 ile 2020.
400 ham puan alan bir aday sayısalda 9 bine giriyor.
Evet. Evet.
2022'de durum ne? 50 binde.
Hocam bir şey sorayım.
Şimdi buyurun.
Şimdi güzel bir noktaya geldik. Heyecanı kaçırmayalım. Öğrenci soruyor. Bana soruyor. Mesaj çok geliyor. Zaten bundan önce de ben her güne bir video yayınladım. Öğrenciler özellikle şu verilere dikkat edin, verilere dikkat edin diye. Şimdi hocam öğrenci bana soruyor. Diyor ki hocam 2022 yılını biz hangi yıla göre daha yakın diye soruyor. Burada da gayet net açık ortaya çıkıyor. 400 puana baktığımız zaman 52.000 2022, 51.000 2020 oluyor. O zaman 2020'ye daha yakın olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, 2020 Daha yakın duruyor. Mesela bunu birkaç puan aralığında test edelim.
Evet.
340 puan mesela 2019'da 71 bininci, ilk 70 binde, 2020'de 108 binde, 2021'de ilk 50 binde, çok iyi bir yere gidebilecekken 2022'de ise 114 bin.
Evet, bakalım. Evet. 108 bin. Evet. Evet.
Yani 2020'de 108 bin, 2022'de 114 bin.
Evet.
Kaldı ki bakın şöyle bir şey var Veysel Hocam. Giren öğrenci sayısı çok olmasına da rağmen yani sonuçlar daha çok 2020'ye yakın veriler.
Buna rağmen. Evet. Evet.
Mesela biraz daha aşağı doğru inelim.
Hı hı.
260 ve üstüne bakalım. 2019'da 260 ve üstünde sayısalda 170 bin öğrenci varmış. 2020'de 233 bin öğrenci varmış. 2021'de 144 bin öğrenci var.
Evet.
2022'de 264 bin.
74 bin var.
Yani 2020'de 233 bin aday varken 2022'de 264 bin aday var. Bu sayısal yönüyle özellikle AYT noktasında baktığınızda verilerin aslında 2020'ye daha yakın olduğu, bunu da oluşturan ne? Bunu da oluşturan derslerin başarı sıralarının 2020 ile 2022'nin birbirine çok yakın olması.
Olması. Evet.
Mesela 2020'de de Mat 2 7,5 civarıydı.
Evet.
Matematik 2. 2022'de de 7.2, 7.3 birbirine çok yakın.
Evet. Hı hı.
Öyle olunca
Netler birbirine yakın ama giren sayısı fazla olunca bu fazlalık oradan kaynaklanıyor.
evet, kısmi bir fazlalık var ama sayı itibariyle bakınca birbirine yakın.
Evet. Evet.
Peki eşit ağırlıkta durum ne? Mesela eşit ağırlıkta da aynı şey karşımıza çıkıyor mu?
Evet. Bir 400'den gidebiliriz.
Yine aynı şeylere bakın.
Hı hı. Evet.
400'den gidelim yine aynı şekilde.
Evet.
Mesela 400 bu ham puana göre bakıyoruz bunu.
Evet.
400 puan alan 2019'da ilk 3000'de, 2020'de 5800, 2021'de ilk binde öğrenci.
Evet. Evet.
Düşünebiliyor musunuz mu?
Evet.
Yani 400 ham puan alan bir aday 2,5 milyon kişinin girmiş olduğu bir sınavda ilk binde.
Evet. İlginç.
2022'ye gelince durum ne oluyor? İlk 7500'de.
Evet.
Yani burada 2020'de 5800, 2022'de de 7500. Yani çok bir fark yok.
Evet.
Yine 300 ve üstüne bakalım.
Evet.
300 ve üstünde 2019'da ilk 95 binde, 2020'de 131 binde, 2021'de 44 binde.
Evet. Evet.
Yani aday bu başarı sırasıyla zaten hukuk kazandı.
Evet. Hı hı.
Hukuklara gidiyordu.
Hı hı.
Şimdi ise 172 binde.
Evet. Hukuk yok.
Bu yıl özellikle eşit ağırlıkçıların daha dikkat etmesi gerekiyor. Özellikle özellikle. 280 ve üstüne baktığınızda artık şey tamamen açılıyor. 2019'da 140 bin, 2020'de 188 bin, 2021'de hala 76 bin hukuk kazan, yani özellikle vakıf üniversitelerin hukukları geçen 100 küsür binde kapattı mesela.
Hı hı. Evet.
Hukuk adayı 2022'de ise 250 binde bu. Onun için burada hani doğru yorumlama, mesele sadece şöyle değil Veysel Hocam. Yani kulaktan bilgilerle bakmamak lazım.
Evet. Evet.
Teknik bakmak lazım.
Maalesef öğrencilerimiz o. O yüzden bu yayın çok önemli diye düşünüyorum. Öğrencilerimiz pür dikkat bunu izlemeleri gerekiyor. Çünkü bu veriler emek veriliyor.
Bu veriler emekle bir araya geliyor.
Evet.
Evet, derleniyor ama çok önemli bilgiler. Evet hocam, sözele mi geçelim?
Sözele bakalım.
Evet.
Sözelde hakeza işte sözel sayısı matematik hani burada tabii bu kadar belirleyici olmuyor yani sözelde.
Hı hı.
Çünkü adayların yaptığı netler açısından. Burada da yine Türkçe açısından Türkçe edebiyat daha belirleyici olabiliyor.
Evet.
Tabii ki total net etkili.
Evet. Yine 400 üstünden gidelim.
400 üstünden gidelim. 2019'da 1 milyon 699, 2020'de 1 milyon 655 bin.
99.
Bakın birbirine çok yakın.
Evet.
2021'de 496 bin. Çünkü sosyal ortalamalarda 2021'de biraz daha düşüktü.
Aslında 400, hocam 496 bin değil sanırım, 496 bini de yok.
Evet, bini demek dedim. Yok, 496.
Evet, bin yok.
<laughs> Yani ilk 500 ilk 500 içinde yani düşünebiliyor musunuz?
Onu belirtelim. İlk 1000 içinde. Evet. İlk 500 içinde hatta. Evet.
400 puan alan bir ham puan alanı 2022'de 2500'de.
Evet. Evet. Herhalde 2021'de girenler bu kadar şanslı olduklarını tahmin etmiyorlardı belki de.
Kesinlikle. Yani sınavın zorluğu ve nihayetinde işte burada iyi öğrencinin bu zorlukta sıyrılması.
Evet. Evet. Evet.
Asıl temel şey de bu.
Evet.
Yani hazırlananla hazırlanmayan arasında bir fark olması gerekiyor.
2022'de
2022'de 2500'de.
evet, 2545.
400 puan ve üstü.
Evet.
300 puan baremine baktığımızda 2019'da 95 bin, 2020'de 72 bininci olmuş aday, 2021'de 27 bininci olmuş aday, 2022'de 118 bininci olmuş.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Yani burada birazcık daha sayısal ve eşit ağırlıktan farklı olarak 2019.
Sanki sözelde hocam 2019'a biraz daha yakın.
Evet, burada biraz daha durum farklı.
Evet. Burada değişmiş. Evet, fark. Onu belirtelim.
2019'a biraz daha yakın duruyor.
Ama hatırlarsak sayısalda 2020'ye, o zaman sözelde 2019'a. Bunları bir kenara yazalım.
Sayısal ve eşit ağırlıkta 2020'ye daha yakın sonuçlar, sözelde ise 2019'a daha yakın.
Evet. Daha yakın.
Bu hani bunun farkındalığıyla tercihlere bakmak çok daha önemli hale geliyor.
Evet. Evet. Arkadaşlar geri kalanını incelesinler.
Bu tabii ham, evet, bu tabii ham puan yönüyle. Diğer taraftan hani yerleştirme puan açısından da yine bakınca çok bir farklılık oluşmadığını görüyoruz yerleştirme puanları açısından.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı.
Hani ben buradan şu hani yerleştirme açısından da yine sayısal, sözel, eşit ağırlık değil, bu anlamda bir bütün çalışmaları beraber yaptık.
Hı hı.
Ama şunu özellikle vurgulamak istiyorum Veysel Hocam. İstatistik her zaman bize ciddi anlamda fikir verir.
Evet.
İstatistik şey es geçmemek gerekiyor.
Evet.
Tercih döneminde çok fazla kulaktan dolma şey vardır.
Evet.
Çok fazla kulaktan dolma şeyler vardır.
Maalesef. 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 Maalesef.
Yani burada özellikle tercih sürecinin sonunda sonuçlar açıklandığında orada hani bir üzülmenin olmaması, sonrasında bir
Öğrenci öyle diyor. Hocam diyor ben bilmiyordum diyor. Bakın bu cümle bana çok geliyor.
kesinlikle
Hocam bilmiyordum. Bunun bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum. Es geçtim ya da hiç görmedim. Önemli olduğunu bilmiyordum diyor. Ya da tamamen bilmiyordum.
evet.
Demek ki bilmek gerekiyor. Önem vermek gerekiyor. Evet.
Kesinlikle, yani çünkü artık sonuçlar açıklandı. Sonuçlar açıklanmadan önce kurmuş olduğumuz bütün cümleler, ifadeler, yani öğrencilerin, eğitimcilerin veyahut da işte ailelerin artık onlar tahmindi yani nihayetinde.
Evet.
Ama şimdi sonuçlar ortada.
Evet. Evet.
Bu sonuçların hakikatiyle, ama sadece 2022'ye odaklanırsak burada bir şey olabilir. 2019, 20, 21 ve 22'de yerleştirme puanına göre tabii ki adaylar tercih yaparken yerleştirme başarı sıraları önemli.
Evet.
Yerleştirme başarı sıralarını aday hani ham puan orada bazen de şey olabiliyor. Yani ben ham puana mı bakacağım? Hayır. Yerleştirme başarı sırası bizim için esas. Bu arada şunu da ifade edeyim.
Evet.
Mesela LGS tercihlerinde yüzdelik dilimler esastır. Üniversite tercihlerinde kesinlikle ve kesinlikle yüzdelik dilim geçerli değildir.
Hı hı.
Tek bir kriter vardır.
Değildir, evet. Evet.
O da başarı sırası.
Evet. Evet.
Yani başarı sırası, hani bunun üzerinde duracağız ama yeri gelmişken bunu ifade edeyim. Burada da bakmamız gereken temel nokta öğrencimizin özellikle yerleştirme başarı sırası.
Evet.
Yerleştirme başarı sırasında da yine benzer şeyler çıkıyor Veysel Hocam.
Evet.
Burada da baktığımızda mesela 450 puan alan bir aday 2022'de 56 bindi.
Hı hı. Evet. Evet.
2022'de.
Evet.
2021'de 450 puan alan bir aday ilk 10 binde.
Evet.
Yani aynı oranda bir şey karşımıza çıkıyor. 2020'de 450 puan alan bir aday 54 binde. Bakın sayısalda neredeyse birebir diyebileceğimiz bir şey karşımıza çıkıyor.
Evet. Hı hı.
2020 ile 2022.
Evet.
2019'da ise biraz daha hani ortaya karışık bir şey oluyor. 30 binde bir şey karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Evet.
Orandaki 350 ve üstüne bakalım.
Evet.
2022'de 175 binde, 2020'de ise birbirine benzediğinden dolayı 158 binde.
Evet. Birbirine yakın.
O zaman adaylar tercih yaparken gözünü acaba 2020'de giren ve 2021'in taban başarı sıralarına da bir gözden geçirmelerinde fayda vardır.
Fayda var.
Sadece 2021'e bakmak yeterli olmayabilir.
Evet.
Bu da hani daha sağlıklı bir tercih verecektir. Tabii ki tercih etki eden başka etkenler de vardır.
Onları da vereceğiz.
Hani evet.
Onları da paylaşacağız. Hiç çekinmesinler.
Ama burada sadece şey yönüyle bakmak lazım.
Evet. Evet. İşte ağırlıkta.
İstatistiki rakamlar açısından. Eşit ağırlıkta da mesela yine 450'ye bakalım. 450'de bu yıl ilk 8000'de aday.
Evet, güzel.
2020'de ise 450'de olan bir aday 6000 küsürde.
Evet, aşağı yukarı.
İse 2021'de ise hocam 450 puan alan bir aday ilk 1000'in içinde.
Evet, tamam.
İlk 1000'in içinde, yani rakam açısından baktığımızda aynı oranda bir şey çıkıyor karşımıza.
460'a bakıyoruz. Tamam.
Yani 2020, 21, 22 kıyasında 2020'ye daha yakın ama diğer taraftan 2021'de aynı oranda bir başarı sırasının geriye doğru gittiğini görüyoruz.
Hı hı. Evet.
350'ye bakalım. 350 ve üstü 176 binde bu yıl aday.
Bakalım. Hı hı.
2020'de ise 350'de olan 132 binde. Aslında çok bir fark yok çünkü aday sayısının bir şeyi.
Evet. Yok.
2021'de ise hocam 350 puan alan bir aday ilk 50 bin içinde.
Evet, 35 binde. Evet, doğru.
Evet, yani dolayısıyla burada hani eşit ağırlıkçı adaylarda yine aynı yerleştirme puanı hani sadece ham puan açısından değil, yerleştirme puanı da bize aynı oranda bir şeyi göstermiş oluyor. Sözelde ise mesela sözelde durum hani 2019'a daha yakın gibi duruyordu.
Evet.
Burada şeye bir bakalım, 2022'de 450 puan alan aday 2 milyon 600 bin 450 puan alan aday.
Evet. Hı hı. 2600.
2021'de ilk 500'de, 2020'de sözelde 1600 arada bir 1000 puanlık bir fark var.
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
2019'da da 1600 küsür.
Evet.
Yani 2019, 2020, 2022'ye daha yakın bir tablo çıkıyor. Burada tek sıra dışı olan tablo 2021 tablosu.
Evet.
Sıra dışı olan tablo. <laughs> Yani onun için adaylar da tabii bir önceki yılın başarısını daha çok önemsiyorlar ve en yakında oraya bakıyorlar. Böyle olunca da birazcık ister istemez bir üzülme vesaire olabiliyor.
Hı hı.
310 puana bakalım. 310 puan alan bir aday 2022'de 288 binde.
Hı hı.
2019, 2020'de ise biraz daha rakamlar hani makas birazcık açılmış oluyor.
Evet. Evet. Evet.
220 binde ister istemez.
Evet.
Sözelde çünkü hani adayların profili ve nihayetinde Türkçe, edebiyat, sosyal çok bir matematik, fen, yani TYT'de fende yapamadıklarından dolayı burada durum biraz daha farklılaşıyor.
Hı hı.
Ama hasılı şu, işin açıkçası tercih yaparken hani buradaki temel şey şu: istatistik, istatistiki bilgi çok önemli. İstatistiki bilgi çok kıymetli. Böyle olduğundan dolayı özellikle bu anlamda adayların bu istatistiki bilgilerden hareketle tercihi özellikle daha rahat bir şekilde değerlendirmeli. Bugün tercihler başladı. Hemen tercihlerin yatırmamaları gerekiyor. Ben özellikle adaylara kılavuz daha yeni açıklandı.
Evet. Evet. İyice incelenmesi gerekiyor.
Evet, bir ön iyice incelenmesi lazım.
Oraya da geleceğiz. Evet.
Bir ön amaçlı kılavuz yayınlanmıştı ama asıl kılavuz bugün daha yeni yayınlandı.
Evet, yayınlandı.
Onun için adaylar tercihlerini acele etmeden bitirmelerinde fayda vardır diyoruz.
Doğru. Evet. Evet, yarın arkadaşlar ikinci adım istediğimiz bölümlerin artan azalan kontenjanlarını incelemeliyiz.
Burada
Bu kontenjanlar nasıl, ne kadar artmış? Sayısal veriler önemli. Bu anlamda bunları da bilirsek kontenjanı artan yerlere kendimizi atabiliriz. Ona göre tercihte bulunabiliriz. Bunlar da önemli akıllı tercih yapmak için diye düşünüyorum hocam.
kesinlikle yani hani özellikle en çok tercih edilenler, diğer taraftan işte kontenjan artışlar. Çünkü tercihe etki eden faktörlerinden bir tanesi kontenjanlar farklılaşması. Yani başarı sırası gerileyecek mi veya ilerleyecek mi? Bunda en önemli faktörlerden bir tanesi kontenjan artışları ve azalmaları. Onun için bu anlamda da bölüm bölüm bir bakmakta fayda vardır.
Evet. Evet. Evet, önemli bölümleri biz zaten paylaşıyor olacağız arkadaşlarla. O zaman 5 adımda gideceğiz. 5 gün birlikte beraberiz inşallah. Ona göre güzel bir şekilde yapalım. Devam edelim arkadaşlar. Hocam çok teşekkür ederim. Çok güzel bilgiler paylaştınız. Çok güzel bilgiler paylaştık.
Ben de teşekkür ederim.
Yarına bekliyoruz o zaman.
Çok sağ olun. Çok sağ olun hocam. Sizin de önemli katkılarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Umarız bu tercih döneminde öğrencilerimiz ve velilerimiz için faydalı şeyler ortaya konmuş olur.
Evet, inşallah olacak. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İkinci adımda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.